Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuz umarım. Bugün başlıklarında gördüğünüz gibi sizlere bir şey anlatmam gerekiyor. Zaten video içerisinde anlatacağım. E, video onunla alakalı çekiyorum. E, ama bu biraz benim için zor bir süreç olacak. Videoyu izleyince anlayacaksınız zaten. Bunu sizlerin bilmesi gerektiğini düşündüm. O yüzden bununla alakalı bir video çektim. Ayrıca bu videoda gene güzel bir gameplay var. Bol kill'i, bu sıra gameplay sarıyor böyle falan, oynayasım geliyor. Ve gençler biliyorsunuz bizim bir klasiğimiz var. Sadece ama sadece uzanlar like bırakıyor. Eğer uzanıyorsanız like bırakın. Uzanmıyorsan bak kesinlikle atmıyorsun. Uzanıyorsan da kesin at yani. O bizim tayfa biliyorsunuz zaten. Mehmet Mustafa Ali'cim diyorum. Ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve biliyorsunuz benim W Soldier diye de bir kodum var. W Soldier koduyla alışveriş yapanları da bu şekilde ekrana çıkarıyorum. Eğer siz ekrana çıkmak istiyorsanız Instagram İpekçiber, oraya alın videonuzu kesinlikle göndermeyi unutmayın. W Soldier kodunu kullanırsanız çok sevinirim. Hadi bakalım yavaştan videoya geçelim. Keyifli seyirler dilerim. Arkadaşlar sizlere bir N F T projesinden bahsedeceğim. İsmi CyberGalz. Gerçekten çok güzel bir anime N F T projesi. Zaten e, ayın beşinde de şu anda launch'ı var. E, secondary sale, ikinci satış ama bu kırk bin takipçileri var ve gerçekten iyi. Azuki'den sonra biliyorsunuz ki animeler çok fazla yürüdü. Bunun da çizimleri inanılmaz. Şimdi sizlere sesini de göstereceğim. Oraya da şaşıracaksınız. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Bak. Bakın. Şunu sitenin özelliğine bakın. Sesini açıyorum. Bak bak. Welcome Master diyoruz. Buradan içeri giriyoruz. İçeri girdikten sonra şuraya oraya bakmayın. Bak şarkının güzelliğini duyuyor musunuz arkadaşlar? Çok iyi gerçekten. Ayın e, dediğim gibi beşinde şu anda satış olacak. İlk satış yirmi üçünde olmuş. E, ayın beşinde ikinci satış olacak. Ayın altında public sale'i var. Gördüğünüz gibi çizimler vesaire gerçekten muazzam duruyor. Buradan mesela kendiniz falan tasarlayabiliyorsunuz. Bunu bile çok iyi özenmişler yani. Satış sonrası floor'ları sıfır nokta altmış üç Ethereum. Gerçekten iyi bir oran bu. Ve ayrıyetten şurada Discord'larını göstereyim. Invite usulü yapmadı, yapmadıklarına rağmen otuz dört, otuz dört binde üye var ve sıfır yirmi Ethereum'da gerçekten çok iyi bir fiyat. Ee, çizimlerini hemen şöyle sizlere bir kere daha göstermek istiyorum. Şöyle sneak peek'inden göstereceğim. Gördüğünüz gibi çizimleri gerçekten ayrı bir hype olduğunu insana fark ettiriyor zaten. Ee, Discord ve Twitter linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Hazırsanız hemen geçebiliriz. Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle bir güzel gameplay yapacağız. Ee, şöyle atlayacağız Tilted'ımıza vesaire vesaire. Niye bir süre olmayacağım? Neden yokum? Bunların hepsini sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü bu benim için çok önemli bir süreç olacak. Ee, her neyse ama eğlenceli bir yere hiçbir sıkıntı problemi vesaire yok. Anlatacağım ama önce bizim bir klasiğimiz var. Klasiğimiz de biliyorsunuz. Tilted Towers'ı ilk defa tokatlamaya gidiyorum. Bol şans dileyin gençler. Bu arada geçen videoda Marshmallow kız haline giymiştim. Bu sefer de erkek haline giyeyim dedim. Ninja Marshmallow diye geçiyor bu. Hadi oğlum güzel bir şeyle başlangıç. Oh yeah bro. Gençler oyuna miniyle başladığım zaman bir güven geliyor biliyorsunuz değil mi? Yani onu bir bilin yani. Hop Manavım da burada. Manavcım can sıkıyor. Olsun, sıkıntı yok. Bir de hemen pumpik bulmamız lazım gençler. Hemen bir pumpik verir misin Fortnite? Çok teşekkür ederim. Hadi oğlum pumpik. Tamam, ikinci ağrı. Bir tane şey lazım. Pumpik kral. Geç kalmamamız lazım. Çok seri. Aa yes. Ama en boktanı verdi. Keşke en boktan pompalıyı vermeseydin. Aa orada adam var. Ah gördüm. Aa. Hayır. Aha. What diyor?
No shield. Orada biri var, orada biri var. üç kişi yaşıyor gençler. Baba gider. No shield. Hayır. Gel. Tamam. Gençler. Aç orayı. Yes. Woo. Gençler. Burayı nasıl aldım hiçbir fikrim yok. Yemin ederim hiçbir fikrim yok. Aldık. Bir şekilde aldık arkadaşlar. Nasıl aldım gerçekten bilmiyorum. Şunlara hemen bas. Gençler bir kişi daha yaşıyor olması lazım. Bu taraflara bir gidelim. Oha kanka. Aç orayı. Shield'ın niye yok? Arkadaşlar acil shield lazım. Bir dilim ye. Bir dilim daha. An anla ki. Vermiyor. Vermiyor. Oğlum Tilted çok iyi ya. Valla. Oo. Tamam nice. O şurada mini var. Tamam artık kimse herhalde gelmez diye düşünüyorum. Bayağı güzel şey yaptık. Uy materyalim de fena değil. İdare eder bir materyalimiz var. Tamamdır gençler, şimdi konumuza dönebiliriz. Ee, bir süre neden olmayacağımı sizlere güzel şekilde anlatabilirim. Aa gençler bir dakika, drop var. Gel buraya gel. Buraya gel reis. Aç orayı. Oha kanka. Ne yaptın bro? Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Huu. Buram bir dakika sakin ol. Beyler zon geliyor be. Kankam zon geldi biliyor musun? Git aynen. Allah'ım başka şey yok. Ha orada. Yes tamam. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel oldu. Şimdi gençler hemen konuyu şurada anlatıvereyim. Arkadaşlar şimdi ben biliyorsunuz bir ameliyat olmuştum. Ee, bir ameliyat olmuştum. Tontiş şeyini de aldık. Tamam.
Okey gençler, ben bir ameliyat geçirmiştim bildiğiniz üzere, bilmeyenler için söyleyeyim. Böbrek ameliyatı geçirmiştim. Ee, şimdi onun geri çıkarılması var. Yani tekrar ameliyat geçireceğim. Zorlu bir ameliyat olacak.
Çünkü gerçekten çok kötü oluyor. İnsan kötü hissediyor. Ee, yani bir süre o yüzden olmayacağım ne yazık ki. Yani bunu sizlere söylemek istedim dediğim gibi. Umarım beni özlersiniz. Bilmiyorum özler misiniz özlemez misiniz ama inşallah özlersiniz diye umuyorum. Yani ne kadar süre oldurmayım olmam bilmiyorum. Bilsinler yani ne, nerede olacağım vesaire vesaire diye. Ee, öyle yani. Ameliyat olacağım. Şans dileyin. Geçmiş olsun dilekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Cansınız ciğersiniz diyorum. iki iki vuruyor gençler. Ama gideriz ya herhalde değil mi? Ucu ucuna geldim oğlum şaka gibi. Aa, sekiz canım kaldı. Oğlum karga ne yapıyorsun lan, ödümü kopardın. Allah'ım bir tane bile vuramadım. Niye böyle oldu? Sen şu taraftan şöyle kaçalım. Çıtır çıtır. Hatta iyice şu tarafta gidelim. dört kill almışız. Niye bu kadar az kill alıyorum gençler ben şu sıra fark ettiniz mi? Dediğim gibi gençler söylemek istedim. İnşallah güzel geçer ameliyatım. altı yüz materyal yani yeteceğini sanmıyorum yani. O yüzden biraz daha materyal gerekiyor Fortnite. Orada reis kurulmuş oraya. Kafayı yersiniz arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun burada?
Lan dur oğlum ya, dur. Ne yapıyorsun manyak seni? Hay. Allah'ım, bütün manyaklar beni buluyor. Ne oldu? Gel buraya gel. Allah'ım ya, kafayı yersiniz ya. Hop. Olmadı arkadaşlar. Oo. Hayır, onu öldürmem lazım. Ya bir dur be. Yes. Huu, tamam gençler. Şunları verir misin? Teşekkür ederim. Biraz da mermi verdi reis. Oğlum burada ne yapıyorsun? Aa, egzotik silah var lan. Ama alamam ki onu gençler. Oha. Aa, kırdık. Nice. Oğlum üstümdeymiş ki adam. Huu, gençler. Alacağım bu maçı. Gel lan. Ne oldu? He? My bro. Ne oldu reis? Za <laughs> Easy bro. Yani arkadaşlar tertemiz bir win aldık. Garip bir win aldık. <laughs> Adam aşağı düştü son saniye. Anla ki kral. Şöyle hemen dansımızı yapalım. Yapamadık olsun. Kaç kill aldık hemen şöyle bakalım. dokuz kill almışız yine. Sonlarda alıyoruz bu killleri. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.